Şu an çıktık. Plaja doğru ilerliyoruz. Yani plaja servise gireceğiz. Servis de her saat başı buradan kalkıyor. Aşağıya plaja iniyor. Plaja bakalım nasılmış. Göreceğiz ama çok güzel doğa manzarası var yani, muhteşem. Şu cırcır böceklerin ötüşüne bakar mısınız?
Birazcık hızlı yürüyün servisi. Anne.
Servise bindik. Otele doğru şeye gidiyoruz, plaja.
Çok güzel değil mi çiçekler?
Evet, sahile geldik. Bulam düşersin. Burası da.
Ben denize girmem.
Neden? Taştık ha. Yine pırıl pırıl ama ben sana söyleyeyim. Ya oradan kenara geç, kenara geç. Bak ama şey ya Bulem. Alçak, ben sana söyleyeyim Bulem. Bulem. Alçak burası. Bak.
Bunu basabileceğini düşünüyorum. Ama bunun için çok uğraştım. Ama bunun için çok uğraştım. Olmamıştı. Her seferinde kötü olmuştu. Hatırlıyor musun? Bir ara böyle basıp duruyordum.
Bak Bulem. Şöyle. Bulem. Bulem. Girebilecek misin?
Şey.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Biz de bir denize girelim artık. Odamız.
Baba. Merhaba arkadaşlar. Nasıl olmuşum?
Odamız bak burası abi. Manzaramız da şöyle. Her şey ayaklarımızın altında. Gökhan dayına atıyorum lan.
Ha? Ben gelemiyorum.
Burası da basketbol sahası. Çıkalım böyle. Evet. Of.
Burası da mini hayvanat bahçesi.
Bu da zor zor ben de.
Tavuklara bak.
Ama ona
Hayvanat bahçesi dedikleri de şey.
anne bak, anne bak. Bak ne yapıyor?
Sadece horoz ve tavuk var.
Hep tavuk. Tavuk.
Anne bir baksana.
Evet. Elleme gel.
İğrenç kokuyor. Annesi.
Burası da böyle. He şey.
Bak orada da kuzusuyla birlikte.
Ay. Dur.
Bence buralar başka.
Anne göremiyorum.
He, keçi var bak.
Bize saldırmaz değil mi? Gel böyle Miraç. İyi.
Miraç koş, Miraç geliyor.
Korktum. Miraç geliyor.
Anne.
Ay Cansu şeye bakar mısın?
Neye?
Şeftaliye.
Ay şimdi bize şey yapar da gelin.
Ne yapar anne?
O gelmez, o bölgeden gelmez bu.
Boynuzlar bizi.
Anne geliyor.
Miraç'ta.
Şeyin.
Nerede ya?
Aa, memesi süt dolu.
Şeftali falan var.
Evet. Anne.
Çok güzel.
Anne keçi bu. Ay bakar mısın Gökhan? Yavrusuna bakıyor. Bir şey oldu mu diye. Bak yavrusuna direkt gidiyor bak.
Ay. Bak orada da şey var.
Anne hemen bunu bize saldırır değil mi?
Ay gel bak buradan bak ki kuzu var.
Şurada da keçiler de var.
Şey keçi. Keçiymiş. Yavaş anneciğim.
Ben cam kaçabilir.
Bak.
Başka şeyler var mı?
Hadi Miraç.
Hadi gelin gelin. Bülent gelsene buraya. Ya gel sen de bilmiyorsun ha.
Bulem yüzüyor Bulem.
Ayakkabı sana gel.
Manzaramız. Bodrum ayaklarımızın altında.
1, 2,
Kardeşim, kardeşim.
1, 2.